Ayıcık Bombo neredesin? İşte buradasın. Ne yapıyorsun? O elindeki şey bir kupa mı? Çok güzel. Kupa kazandıysan çok özel bir şey yapmış olmalısın. Ne yaptın? Demek bir şey yapmadın. Üzülme ayıcık Bombo. Sen de şimdi özel bir şey yaparsın. <laughs> Seni daha önce de zıplarken görmüştüm. Peki sence bu özel bir yetenek mi? Anladım. Hayal gücünü kullanıyorsun. Sen şimdi canavar mı oldun? Tamam, canavar değilsin. Aa, peşinde canavar var. Sen kaçıyorsun. Özür dilerim. Seni korkutmak istememiştim. Aa, araba kullanıyorsun. Ve işte ayıcık Bombo da arabasına biniyor. Yarış arabası kullandığını hayal ediyorsun. Şimdi anladım. Evet, işte bu özel bir yetenek. Hangi otomobili kullanıyorsun Bombo? Kırmızıyı mı? Güzel bir seçim. Kırmızı güzel renktir. Aferin sana. Sayın yarışçılar, lütfen yerlerinize geçin. Yarış başlıyor. O teleskopla nereye bakıyorsun sen? Aa, kupalara. Kupa kazanmak için yarışman gerekiyor.